Olay Salihli'nin Şehitler Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre aralarında daha önceden husumet olduğu öğrenilen Şerafettin ve oğulları Umut D, Onur D ile Sinan Ç ve kardeşi Caner Ç sokak ortasında karşılaştı. Sözlü tartışma sonrası iki grup yanlarındaki pompalı tüfekle birbirlerine ateş açtı. Açılan ateşte Sinan Ç ile yoldan geçen ve saçmaların isabet ettiği Müslüm Ç, Cengiz G ve Mehmet Ali K yaralandı. Yaralılar devlet hastanesi ve özel hastanelere kaldırılırken olayla ilgili beş kişi gözaltına alındı. Olaya müdahale eden polis ekipleri otosuna da saçma isabet etti. Olayda kullanılan iki dipçiksiz pompalı tüfek ele geçirilirken olayla ilgili soruşturmanın devam ettiği öğrenildi.
Tamam, biz hallederiz. Şey ne yapacağız?